Kanalıma hoş geldiniz. İçerikler hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Benim adım Hasan. 50 yaşındayım. Hayatımın büyük kısmını yalnız geçirdim. Ne bir ailem var, ne de dostlarım. Eskiden marangozdum. Ama işler azaldıkça dükkanımı kapatmak zorunda kaldım. Şimdi eski bir gecekonduda yaşıyorum. Mahallede ufak tefek tamirat işleri yaparak geçiniyorum. Günlerim hep aynı geçiyor. Sabah kalkar, kahvemi içer, iş varsa yapar, yoksa sokakları dolaşırım. O sabah da her zamanki gibi erkenden uyandım. Evin içinde konuşacak kimse olmayınca erken kalkmanın pek anlamı yok. Ama alışkanlık işte. Kahvemi içip, her sabah yaptığım gibi mahalleye çıktım. Sokaklar sessizdi. Soğuk bir rüzgar esiyordu. Üzerimdeki eski paltoyu sıkıca kapattım. Derken bir ağlama sesi duydum. Önce yanlış duydum sandım. Bu mahallede pek çocuk sesi duyulmazdı. İnsanların çoğu yaşlıydı. Gençler çoktan başka yerlere göçmüştü. Ama hayır, ses gerçekti. Köşe başına yaklaştığımda, kaldırımın kenarında bir battaniyeye sarılmış bir şey fark ettim. Yaklaşıp eğildiğimde, bir bebek olduğunu gördüm. Minicikti, ufacık elleri battaniyenin arasından çıkmış, sabahın soğuğunda titriyordu. Ağlamıyordu ama gözleri açıktı. Kocaman gözleriyle bana bakıyordu. Şaşkınlık içinde etrafıma baktım. Kimse yoktu. Sokak bomboştu. Bebeğin yanında ne bir not vardı ne de ona ait bir çanta. Biri onu burada bırakmış olmalıydı. Bir an ne yapacağımı bilemedim. Polisi mi arasam? Yetkililere mi haber versem? Ama sonra gözlerim tekrar o minik bedene kaydı. Küçücük dudakları titriyordu. Kim bilir kaç saattir buradaydı. Kaç saattir aç, üşümüş, yalnızdı. Tereddüt ettim ama içimde bir ses, "Onu burada bırakamazsın" diyordu. Titreyen ellerimle battaniyeyi biraz daha sıkıca sardım ve bebeği kucağıma aldım. O an içimde garip bir his uyandı. Sanki yıllardır boş olan bir yanım dolmuştu. Bir anda kendimi ona karşı sorumlu hissettim. Yavaş adımlarla eve doğru yürümeye başladım. O an aklımda tek bir şey vardı. Bu bebeğe bakacağım. Ona ne olacağını bilmiyordum. Ama en azından bugün aç ve yalnız kalmayacaktı. Ve içimden bir isim fısıldadım.
Umut. Çünkü uzun zamandır ilk defa içimde bir umut yeşermişti. Bebeği eve getirdiğimde ne yapacağımı bilmiyordum. Onu sokaktan alıp getirmek kolaydı ama sonrası. Sonrası bambaşka bir şeydi. Hiç bebek bakmamıştım. Yemek yemesinden uyumasına kadar her şey benim için büyük bir bilinmezdi. Önce mutfağa geçtim ve beşiği olmadığı için onu eski, temiz bir battaniyenin üzerine yatırdım. Gözleri kocaman açılmış. Bana bakıyordu. Bir süre öylece durdum. Bu minicik canlı şimdi tamamen bana muhtaçtı. "Ne yapacağım ben seninle, ha Umut?" dedim gülümseyerek. Ama önce bir şeyler yemesi gerekiyordu. Bebeğin ne yiyebileceğini bilmiyordum. O yüzden mahalledeki bakkala gittim. Şaşkın bir halde dükkana girdim. İçeride yıllardır tanıdığım Hayri amca vardı. "Hayri amca, bebek maması var mı sende?" Adam gözlüklerini düzeltti. Şaşkın bir ifadeyle bana baktı. "Hasan, sen ne yapacaksın bebek mamasını?" Yalan söylemek içimden gelmedi. "Hayri amca, ben bir bebek buldum" dedim. Adamın kaşları çatıldı. "Ne diyorsun sen?" Ona sabah sokakta bulduğumdan bahsettim. Terk edilmiş olabileceğini, ona en azından birkaç gün bakmak istediğimi anlattım. Bir süre düşündü. Sonra raftan birkaç kavanoz bebek maması ve bir biberon uzattı. "Bak Hasan" dedi. "Bu işler öyle kolay değil. Polise haber vermelisin." Başımı salladım. Biliyorum. Ama en azından önce biraz toparlanmasını bekleyeyim. Hayri amca iç çekti. Ama fazla sorgulamadı. Elimdeki mamalarla eve döndüm. Biberonu hazırlamak, mamayı ısıtmak. Bunlar benim için büyük mücadeleydi. Ama başardım. Umut, biberonu kaptığı gibi içmeye başladı. O an, bir şeyi başarmış olmanın mutluluğunu hissettim. O gün, bebek bakmanın ne kadar zor olduğunu fark ettim. Altını değiştirmeyi bilmiyordum. Uyutmak saatlerimi aldı. Ama yine de her şeyin sonunda, o minik gülüşü bana her şeye değdiğini hissettirdi. Umut'la geçen birkaç gün içinde ona alıştım. Sabahları uyanıp gözlerini açtığında bana gülümsemesi, minik elleriyle parmağımı tutması. Bunlar bana yıllardır hissetmediğim bir sıcaklık veriyordu. Ama içimde bir korku vardı. Bu ne kadar sürecekti? Onun gerçek ailesi nerede? Onu terk mi ettiler? Yoksa yanlışlıkla mı kaybettiler? Eğer onu arıyorlarsa, bir gün onu benden almaya gelirler miydi?
Bu düşünce içimi sıkıyordu. Ama o an için sadece bir şeye odaklanıyordum. Ona iyi bakmaya. Umut'la geçirdiğimiz günler benim için adeta yeniden doğmak gibiydi. Sabahları onun cıvıltılarıyla uyanıyor. Akşamları uyuyana kadar başında bekliyordum. Mahalledeki insanlar da artık durumu fark etmişti. Çoğu şaşkındı. Bazıları ise destek oluyordu. Ama içimde hep bir korku vardı. Onun ailesi bir gün onu bulursa. Bu düşünceyi aklımdan uzaklaştırmaya çalışıyordum. Ama kaderden kaçılmazdı. O günde her zamanki gibi Umut'la birlikteydik. Onu uyutmuş, çayımı içiyordum. Kapı aniden çalındı. Kapıyı açtığımda karşımda iki yabancı duruyordu. Bir adam ve bir kadın. Kadının gözleri ağlamaktan kızarmıştı. Adamın yüzü sertti ama gözlerinde bir arayış vardı. "Bebeğimizi arıyoruz," dedi adam. Bedenim dondu. Kalbim hızla çarpmaya başladı. "Ne bebeği?" dedim, sanki bilmiyormuş gibi davranarak. Kadın cebinden bir fotoğraf çıkardı. "Umut'tu bu. Bu bizim oğlumuz," dedi titreyen bir sesle. "Onu gördünüz mü?" Dizlerimin bağı çözüldü. Günlerdir aklımdan çıkmayan şey şimdi karşımdaydı. Onlar gerçekten de bebeğin ailesiydi. Ama peki ya Umut'u neden sokakta bulmuştum? Onu neden bırakmışlardı? Sesi titreyen kadın anlatmaya başladı. Bir hafta önce kaçırıldı. Onu her yerde aradık ama bulamadık. Polis de bir iz bulamadı. Kulaklarıma inanamıyordum. Kaçırılmış mıydı? Ama ben onu sokakta, kimsenin olmadığı bir yerde bulmuştum. Kim, neden kaçırır da sonra öylece bırakırdı? Tam konuşacakken adam bir adım attı ve beni sert bir şekilde itti. "Sen aldın değil mi? Çocuğumuzu sen kaçırdın. Sakın yalan söyleme. Çocuğumuzun senin evinde olduğunu biliyoruz." Bir anda her şey alt üst oldu. Onlara bebeği bulduğumu, ona sadece baktığımı anlatmaya çalıştım ama adam öfkeliydi. "Polise gidiyoruz," diye bağırdı. Kadın gözleri yaşlı bana bakıyordu. O an anladım ki, benim iyi niyetim bir başkasının gözünde korkunç bir suç gibi görünebilirdi. O an mahalleden birkaç kişi yanımıza yaklaştı. İçlerinden biri, uzun yıllardır burada yaşayan yaşlı Ahmet amca, durumu anlamıştı. "Hasan'ın kimseye zararı dokunmaz," dedi sert bir sesle. "Bebeği kaçıran o olamaz. Günlerdir bu çocukla birlikte, ona nasıl baktığını hepimiz gördük."
Ama adam inanmıyordu. Polis gelsin, kim haklı kim haksız görelim, dedi. Ve işte o an, korktuğum şey başıma geldi. Polis çağrıldı. Ellerim titriyordu. Umut içeride uykudaydı. Belki de son kez onu görebilecektim. Bu işin sonu nereye varacaktı? Polis arabalarının sesi mahallede yankılandı. Kalbim hızla çarpıyordu. Benim için sıradan bir gün başlamış. Ama şimdi kendimi haksız yere suçlanırken bulmuştum. Beni ve bebeği almak için gelen polis memurları kapıya yanaştı. Şikayet var, dedi sert bir sesle. Bir çocuğu kaçırdığınıza dair. Ne diyeceğimi bilmiyordum. Bebeğin ailesinin yaşadığı acıyı anlıyordum. Ama ben kimseyi kaçırmamıştım. Tek suçum onu sokakta bulup sahip çıkmaktı. Tam o sırada mahalleli bir araya toplanmıştı. Herkes fısıldaşıyordu. Kimisi bana üzülerek bakıyordu. Kimisi de olup biteni anlamaya çalışıyordu. Sonra kalabalığın içinden bir ses yükseldi. O adam doğru söylüyor. Herkes dönüp konuşan kişiye baktı. Konuşan kişi mahalledeki marketin sahibi Hayri amcaydı. O, en başından beri durumu biliyordu. Polis memurlarına yaklaşarak konuşmaya başladı. Bu adam suçsuz. Günler önce yanıma gelip bebek maması aldı. Bana, bir bebek bulduğunu ve ona bakmak zorunda kaldığını söyledi. Eğer kötü niyetli olsaydı bunu neden yapsın? Polis memurları ona dönerek ciddiyetle baktılar. Aile de şaşkın bir şekilde Hayri amcayı dinliyordu. Ama adam hala öfkeliydi. Oğlumu kaçıran o değilse, nasıl onun yanında bulduk? Tam o sırada yaşlı Ahmet amca öne çıktı ve derin bir nefes aldı. O bebeği sokağa bırakanı ben gördüm, dedi titreyen sesiyle. Herkes ona döndü. Polis memuru not defterini çıkardı. Ne zaman gördünüz? Ahmet amca başını sallayarak konuşmaya devam etti. O sabah erkenden kalkmıştım. Camiye gidiyordum. Mahallenin köşesinde bir araba durdu. İçinden bir adam indi ve battaniyeye sarılı bir şeyi yol kenarına bıraktı. Sonra hızla arabasına binip gitti. Önce ne olduğunu anlayamadım. Ama birkaç saat sonra Hasan'ın o bebeği bulduğunu duyunca fark ettim ki bırakılan şey bir bebekmiş. Herkes donup kalmıştı. Bebek gerçekten kaçırılmıştı ama onu kaçıran ben değildim. Gerçek suçlu kimdi? Polisler hemen bu yeni bilgiyi dikkate alıp aileden daha fazla detay aldı. Adamın yüzündeki öfke yerini şaşkınlığa ve utanca bırakmıştı. Kadın ise gözyaşlarını silerek yanıma geldi. Özür dileriz, dedi kısık bir sesle. Seni yanlış anladık.
Ama içimde bir burukluk vardı. Onları suçlamıyordum ama günlerdir sevdiğim o bebeğin benden alınacağını bilmek canımı yakıyordu. Polisler gerçek suçluyu bulmak için soruşturmayı derinleştirirken, aile bebeği kucağına aldı. Ben ise bir köşede sessizce olan biteni izliyordum. Umut bana alışmıştı. Giderken bile bana gülümseyerek baktı. O an, her şeyin gerçekten bittiğini anladım. Bir daha Umut'u görebilecek miydim? Aile bana nasıl davranacaktı? Bu soruların cevabı, ertesi gün öğreneceğim şeylerle tamamen değişecekti. Birkaç gün boyunca evde oturdum. Olanları düşündüm. Umut artık yanımda değildi. Onun gülümsemesi, minik ellerinin boynuma sarılışı ve bana dede diye seslenişi kulağımda çınlıyordu. Boş bir eve bakıyordum. Kalbimde garip bir eksiklik vardı. Tam o sırada kapım çaldı. Ağır adımlarla kapıya yürüdüm. Açtığımda karşımdaki kişiyi görünce şaşkına döndüm. Umut'un annesi ve babasıydı. Ellerinde bir kutu vardı. Kadın gözleri dolu dolu bana baktı. "Sana borçluyuz," dedi kısık bir sesle. "Oğlumuzu yaşattığın, ona baba şefkatiyle baktığın için." Ben bir şey diyemeden adam da söze girdi. "Özür dileriz Hasan Bey. Sana büyük bir haksızlık ettik. Seni yanlış anlamakla kalmadık. Seni bir suçlu yerine koyduk. Oysa sen oğlumuzu hayatta tutan kişiydin." O an gözlerim doldu. Sadece başımı sallayabildim. Kadın bana doğru bir adım attı. Elimi tuttu. "Biz ailecek düşündük. Sana destek olmak istiyoruz. Bir iş kurmana yardım edelim ya da ne istersen, yanındayız." Şaşkındım. Hayatım boyunca hep yalnızdım. Birileri tarafından sevilmeyi, değer görmeyi unutmuştum. Ama şimdi, tam da en umutsuz olduğum anda birileri beni kucaklıyordu. "Bana borçlu değilsiniz," dedim titreyen bir sesle. "Ben sadece doğru olanı yaptım." Kadın gülümsedi. "Biliyoruz. Ama sen doğru olanı yaparken yalnız olmamalısın." O an içimde bir şeyler kırıldı. Ama tatlı bir huzurla doldu içim. Yıllar sonra ilk defa yalnız olmadığımı hissettim. O günden sonra aileyle görüşmeye devam ettim. Umut büyüdükçe bana Hasan dede diye seslenmeye başladı. Onun ilk adımlarına şahit oldum. İlk kelimelerini duydum. Hayatım bir anda değişmişti. Bir bebek sayesinde yeniden sevmeyi, sevilmeyi ve bir aileye ait olmayı öğrendim. Bazı karşılaşmalar tesadüf değildir. Umut bana umut olmuştu.